Yusuf kardeşim merhaba. Ee, izledim videonu. Zaten biraz önce kalktım zaten. Hemen sana küçük bir şeyler, tiyolar vereyim. Şimdi meyini ayarladıktan sonra akordunu. Mesela bunu ben La kullanıyorum. Şu an akort aletiyle bakmadığım için biraz hafif geçebilir. Akort aletiyle çalış. Ondan sonra gördüğüm kadarıyla biraz parmaklarını çok böyle sert tutuyorsun. Gergin tutuyorsun. Ee, biraz daha yumuşat bunları. Bak hemen perdenin üstünden hafif hafif kaldırıyorum. Yani şöyle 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 yapmıyorum. Anladın mı? Sen de böyle, böyle parmak vuruşlarıyla çalma. Yumuşak çal. Ondan sonra nefesini çok kısa tutuyorsun. Ha, nefes çevirmiyorsun. Gördüğüm kadarıyla nefes çevirmen lazım. Yani şu olay. Buna çalış. Ondan sonra e, eslerini, yani o boşlukları zamansız alıyorsun. E, ya, güzel, lezzetli çalıyorsun. Vibrasyon olayını da şöyle yap. Bak ne yapıyorum? Na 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 na. Yani e, vibrasyonu da yerinde yapman lazım. Şimdilik vibrasyonların güzel ama e, yine de şu uzun ses ve arkasından vibrasyonu ayarla. En önemlisi nefesini topla. Nefes çevirmesen bile ciğerini nefesle doldur, diyaframını doldur. O e, cümleyi tamamla. Cümleyi tamamladıktan sonra sorun yok. E, nefes devir daimi yapmasan da olur ama nefes devir daimi yaparsan da çok daha iyi olur. E, güzel, lezzetli çalıyorsun. Başarılar diyorum. Ben öyle herkese de böyle anlatım yapmıyorum. E, ama güzel bir şeyin var, tavrın var. Bunu korumanda fayda var. Şu e, parmaklarını yanlış kullanıyorsun. Yani si bemol ikiler geliyor. Destek olarak hem bu parmağını kullanacaksın. Şunu, orta parmağı. Yani şuralardan tutuyorsun şöyle gördüğüm kadarıyla. Bu yanlış. E, tam perdenin üzerinde tutacaksın ve şu si bemol ikiler buradan gelecek.
Bu seslerde de tabii nefes ve e, dudak baskısından faydalanıyorsun. Yoksa tam gelmez. Bunun gibi. Yani benim gibi çalmak zorunda değilsin veya bir başka mey çalanın duygularıyla çalmak zorunda değilsin. Kendi duygularına çalacaksın ama işte bu dediklerimi uygularsın. Görüşürüz.